Nasılsınız, iyi misiniz?
Karatay Belediyesi tarafından ilçede eğitim çağındaki çocukların kişisel gelişimlerine katkı sağlanmasına yönelik olarak hayata geçirilen Karatay Tabiat Mektebi'nde eğitimler sürüyor.
Şimdi şu kısmına da pembe koyacağım ben sana. Heh, basır sen de.
Karatay Şehir Parkı içerisinde kurulan Karatay Tabiat Mektebi sayesinde her yıl ilçedeki ilkokulu ikinci sınıf öğrencileri kurulan atölyelerde tarım, hayvancılık, sıfır atık, çevre ve daha birçok konuda uygulamalı eğitimlerle etkinliklere katılıyor.
Sıradaki yanıma gelebilir. Gel.
Ha, bak, bak işte yaptın işte.
Bravo.
Karatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle yürütülen eğitimler kapsamında ahşaptan oluşturulan üç adet atölyede kil seramik yapımı, temel yaşam becerileri, kompost yapımı, atık malzemelerden organik kompost yapımı ve daha birçok etkinlik gerçekleştiriliyor. Ayrıca üç katlı gözlem kulesine çıkan minikler doğal hayatı izleme fırsatı bulurken yüz metrekarelik labirent oryantiring parkurundaysa öğrenciler birçok eğlenceli etkinliğe katılıyor.
Bakabilir miyiz biz de yanınıza oturup?
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ve Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Sami Sadıç da proje kapsamında eğitim alan öğrencilerle bir araya geldi. Oldukça renkli görüntü ve diyalogların yaşandığı ziyarette Başkan Kılca, oluşturulan seraya sebze tohumu ekti, seramik, yemek ve temel yaşam becerileri atölyelerinde de birçok etkinliği öğrencilerle birlikte gerçekleştirdi.
Süleyman yeter bak, tamam.
Öyle yapasın. Problem değil. Tamam.
Çocukların gelişimlerine ve eğitimlerine katkı sağlamanın kendileri için büyük bir mutluluk olduğunu belirten Kılca, Karatay Belediyesi olarak eğitime her fırsatta destek verdiklerini, yaptıkları her işte olduğu gibi eğitim alanında da tüm Türkiye'ye örnek olacak projeler gerçekleştirdiklerini ifade etti.
E, hayvanat bahçemiz var. Burada midilli atlarımız olacak inşallah. Onlara da bineceksiniz ileride. Evet, evet.